Bursa'dan herkese selamlar. Ben Ömer Kuloğlu. Türk Traktör'ün standında Case I H markalı Optum serisinin en güçlüsü üç yüz C V X modelinin önündeyim. Bu model Case I H'in değişimini başlattığı, özellikle tasarım konusunda sıra dışı olmasıyla ün kazanmış. Aynı zamanda dünyanın en iyi traktörü unvanını da taşıyan Tractor of the Year seçilen bu müthiş traktör sizlerin karşısında. üç yüz on üç beygir maksimum gücü, bin iki yüz seksen iki Newton metre maksimum torkuyla müthiş bir performans sergileyebiliyor. Şanzımanı ise C V X, yani sonsuz değişken vites. Şöyle kamerayı çevirip anlatmaya devam edeyim size. Bu model öncelikle tasarım konusunda son derece dikkat çekiyor. Ön yüzden bakıldığında çok daha vahşi, sert bir duruş sergileyen bu far yapısı Case I H'in eski far yapısına göre adeta bir büyük bir değişim oldu. Çok modern gösterdi ve bu tasarım artık günümüzde daha düşük beygir güçlerinde de uygulanmaya başlandı. Bu değişimin ilk örneğiydi. Ardından daha büyük beygir güçlerinde de bu değişimi görebildik. Tabi sadece tasarımı değil, aynı zamanda performansıyla da sıra dışı bir traktör olma özelliğini taşıyor. üç yüz C V X sonsuz değişken vitesle beraber tarlada istenilen motor gücünü, istenilen torku ihtiyaca göre verebiliyor. Hiçbir kademe yok. Birazdan içine binip de anlatmaya da devam edeceğim ama dışarıdan gösterebileceğimiz bu tasarım üç yüz on üç beygir maksimum güce ulaşıyor. bin dört yüz devir bölü dakikada altı silindirli altı nokta yedi litrelik motoruyla beraber tam bin iki yüz seksen iki Newton metre maksimum tork sağlayabiliyor. Genel tasarımını şöyle bir görelim. Arka taraftan da incelemiş olalım. Bakın bu hidrolik kollar, toplam on tane spool valve'i görebiliyoruz. Bununla beraber tam on bir tonu bu arka tarafta kaldırabiliyorsunuz. İnanılmaz boyutlar. Kendi ağırlığından daha da fazlasını kaldırabiliyor bu traktör. Case I H'in Optum üç yüz serisi, Optum'un en güçlüsü. Şimdi şöyle bir içine binelim. Böyle büyük bir traktöre ulaşmak da kolay değil. Tam beş basamakla çıkıyorsunuz ve böyle bir kabin sizleri karşılıyor. Şu yan taraftan daha rahat anlatırım. Bakın bu noktada geniş bir ekranda ekipmanın veya traktörün kontrolüne dair her şeyi bulabiliyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Direksiyonun arkasında bir ekran yok. Böyle bir tasarıma, yani buradaki ekranı şöyle sağ tarafta daha rahat göreceksiniz. Birçok ön tarafta görmeye alıştığımız özelliği buradan aşağı sıralı bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada da birçok düğme var. Buradan da traktörün bazı özelliklerini kontrol edebiliyorsunuz. Anlık hızımızı, kritik bilgileri buradaki ekrandan. Diğer bilgileri ise örnek veriyorum, traktörün patinaj oranını değiştirebilirsiniz.
Yani şu anda aklıma gelmedi ama birçok farklı özelliği bu büyük ekranda hem görebiliyor hem değiştirebiliyorsunuz. Bu elimizin altındaki joystick üzerinden de birçok fonksiyona ulaşabildiğimiz, değiştirebildiğimiz bir durum. Traktörün ileri geri power shuttle'ını sol tarafta görebildiğimiz gibi joystick'in üzerinde de bulabiliyoruz. İlerleme modumuzu, yani hızlı ya da yavaş konumu seçebiliyoruz. Belirlediğimiz bir hız aralığı varsa veya maksimum hız varsa bunu değiştirebiliyoruz. Joystick'in ufak bir hareketiyle yine hızımızı arttırıp azaltabiliyoruz. El gazını sabitleyebildiğimiz, arkadaki spool valve'leri kontrol edebildiğimiz, traktörün motor devrini farklı e, devirlerde sabitleyebildiğimiz, otomatik diferansiyel kilidini, otomatik dört çekeri, bunların her birini tuşlu bir şekilde devreye alıp devreden çıkartabiliyoruz. Buradaki tuş takımı bir hayli fazla. Burayı açtığımızda da yine başlarda kısa bir şekilde ayarladığımız, daha sonra pek de değiştirmediğimiz ayarlar burada kapalı. Kolçak bölümünde yer alıyor. Bu arada sadece performansla değil, konforla beraber de öne çıkan bir traktör. Operatörün oturduğu koltuk gerçekten çok rahat. Ulaşabildiği yerler ergonomik. Bununla ilgili nasıl bir performans sergilediğini merak edenler Traktörmetre'nin YouTube kanalında Case I H Optum diye aratmaları yeterli. Ünspet Tarım'ın müthiş arazilerinde harika bir program çektik. Orada gerçek performansı da görme şansı bulabilirsiniz. Buradan anlatacaklarımız kabin içerisindeki gösterdiklerimizde tamamlanabilir. Case I H'in Optum üç yüz serisi gerçekten sınıfında bir referans olarak kabul ediliyor. Zamanında Tractor of the Year olmuştu. Fakat bizim gösterdiğimiz bu kontrol düğmelerinin tamamı, konseptin tamamı A F S Connect adıyla yenilendi. Daha henüz bir ay olmadı lansmanı yapılalı. Aynı zamanda Kasım ayında, düzeltiyorum, aynı zamanda Ekim ayında EIMA fuarında iki bin yirmi iki yılının traktörü olmaya da aday. En güçlü adaylardan biri. Bakalım ödülü kazanabilecek mi bilemiyorum. Ancak ben de Tractor of the Year'ın jürilerinden biriyim. Türkiye'yi temsil ediyorum. Orada bu traktörü de değerlendireceğim. Ama şu ana kadar gördüğüm özellikler gayet tatmin edici. Özellikle kontrol bölümü tamamen yenilendi. Mevcut üzerindeki performansa ek olarak diyelim. Evet, söyleyeceklerimiz Case I H Optum üç yüzün içerisinde bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle efendim.